Selam gençler. Nasılsınız? Tam üç aydır beklediğimiz kargomuz geldi. Biliyorsunuz Zenmarket'ten nasıl alışveriş yapılır diye bir video çekmiştim. Orada da hani bir size Kuroyukihime figürü aldığımı söylemiştim. İşte bu koli onun kolisi. Tabii biraz boyut olarak büyük olduğundan normal hani iki haftada gelen kargoyu seçseydim e, yaklaşık altı bin yen istiyorlardı. üç ayda olan kargoda üç bin yendi. Yani yarı yarıya bir fark var. Ben sabırlı adamım. Beklerim. Nitekim bekledim. Bakın burada. <laughs> üç ay sürdü. Yalnız tabii kutu biraz gümrüğümüzün şeyine uğramış diyelim. Çok sevgili gümrüğümüzün. Çünkü nedense bu kutuları hiç normal açmıyorlar. Ben bilmiyorum yani neden. Şimdi bu kadar bantlamışlar ki ben bile açılış yerini bulamadım şunu. İnşallah kutuyu sağlamdır içindeki. Mesela üç aylık kargo bu tarz büyük kolilerde e, bence çok iyi bir şey. Yani tabii biraz sabırlı olmak gerekiyor. Sonuçta gençler üç ay sürüyor ama takip kodu olduğu için herhangi bir kaybolma söz konusu değil. Ve her sitede de üç aylık kargo yok. Mesela Mandarake'de üç aylık kargo yok. O Zenmarket bu noktada bir tık daha iyi. E, yani kargo konusunda. Çünkü hani siz belki kullanmıyor olabilirsiniz ama benim gerçekten üç aylık kargolar en çok kullandığım kargo türü. Çünkü dediğim gibi yarı yarıya fiyat fark ediyor yani. Neyse sağlam gözüküyor. İnşallah sağlamdır. Evet, gümrük bir e, şeyini bellemiş kutunun. Ya bu adamlar falçatayla kutuyu böyle deşmekten ne zaman vazgeçecek hiç bilmiyorum. Ya zaten zaten camı var yani içi gözüküyor, anladın mı? Şurayı kesmişler çok güzel. <sighs> Sabır. Gerçekten sabır. Evet arkadaşlar, kutumuzun içine edilmiş. Ee, yapacak hiçbir şey yok. Şimdi daha önce bana diyor ki şikayet etsen olmaz mı falan yazıyorsunuz ya. Şikayet edince de bir şey olmuyor. Ben daha önce çok şikayet ettim. İşte bu kutumu parçalamışsınız da ben bunun kutusuna da para veriyorum da bilmem ne falan gibi cümlere. Şöyle bir cevap geliyor size standart. E, yaptığımız e, kamera kayıt incelemelerinde e, ürününüze herhangi bir zarar verildiği tespit edilememiştir. Yani ürünün zararı ne? Bunun böyle yanmış olarak gelmesi bana. Neyse. O yüzden hani bunlara artık alışıyorum. Sineye çekiyorum. Diyorum ki en azından figür sağlam. Kutusu gitmiş oluyor. Şurada gördüğünüz kocaman bir çizikle hani burayı yarıyor. Bir de bunu içeri doğru çökmüş zaten. Şurada da bir çiziği var.
Bu Kuroyukihime figürü arkadaşlar. Accel World diye bir anime vardı. Uzun zaman oldu çıkalı. Ben de bayağı oldu izleyeli. Ee, çok güzel bir anime. Yani benim e, zamanında vurulduğum bir animeydi. Baş karakteri şişmandı, belki ondan olabilir. Kendimle bir yakınlık gördüm. Bu baş karakterin e, baş heroini diyelim. E, Kuroyukihime-sama. E, aşırı güzel. Kana, bir kere kanatlı figürleri zaten çok severim ben ama ilk çıktığı dönemde çok popülerdi bu anime. O yüzden figürleri inanılmaz pahalıydı o döneme göre düşününce. E, pek e, hani herhangi bir figürünü alma şansım olmadı. Ama bu uzun süredir benim wish listimdeydi. İlk ondaydı. Sonunda e, Zenmarket'te şeyi gördüm. E, hani çok uygun bir fiyata gördüm. on bir bin yen gibi bir fiyata gördüm. Bu normalde benim yirmi bin yenden aşağı gördüğüm bir figür değildi. O yüzden e, çok heyecanlıyız. Üstelik de açılmamış gözüküyor. Hani şu an şeyleri. E, bakalım figür nasıl. Figürün gerçekten kutusunun içine neyse. Şurada bir şeyini eksik mi görüyorum ne? Umarım öyle değildir. Umarım içine doğru kaçmıştır. Yoksa gerçekten ağlarım. Bu mesela eski bir figür. Yani e, üretimi çok uzun zaman önce olan bir figür. Hani mesela genelde ikinci el görmüştüm. Mesela bunda unopened, açılmamış yazıyordu. Ve şu an aslında bütün şeyleri yerinde, açılmamış gözüküyor gerçekten. Umarım o parça içine kaçmıştır sadece. Ve Good Smile Company'nin tabii hani eski üretim figürü olduğu için yüzde yüz aynı kalitede beklemeyin. Arkadaşlar figürler ne yaparsanız yapın plastik maddeler, yani P V C, işte A B S ya da rezin gibi maddelerden oluşuyor. Plastik de yıllar içinde dayanıklı da olsa kutusunda beklediğinde mesela işte Nendoroid'ler, çok eski Nendoroid'leri sıfır dahi alsanız, yani açılmamış, yıllarca tutulmuş bile olsa, um, <coughs> pardon, bir böyle yapışkanlı bir madde çıkar yüzeye. Koruyucu maddesi mi artık içindeki bilmiyorum. Aynı şekilde bunlarda da oluyor. İşte veya mesela eteğin e, figürü mesela vücuduna değdiği yerde sararma olur. Veya işte boyası geçer. Bunu engellemek çok mümkün değil. O yüzden genelde böyle e, plastikler konur içine. Yani şeyler ki hani o dokunmayla geçen boyayı engellesin diye. Gördüğünüz gibi bak saçların ucu içinde bu plastikler hep bunun koruyuculuğu için.
Şimdi önce bir figürün sağlamlığını kontrol etmek adına şeylerini çıkarmayacağım. Ama sanırım kırılmış çünkü bu burada yapışık gözüküyor. Evet. İlk defa herhalde bir video şeyinde açtığım figür, YouTube videosu için açtığım figürün biri kırık geliyor arkadaşlar. Ee, normalde bakın şöyle birbirine oturduğu yeri var, inşallah gözüküyordur şu şekilde. Ama yapışkanlı bu. Ee, hani tekrar oturtulabilir çünkü yerleri duruyor. Bir tek herhalde yapışkan sürmem gerekecek. Deneyelim bakalım. Burayı uhulayıp hani yani ya da işte Japon yapıştırıcısıyla yapıştırırsam bir sıkıntı olmayacaktır. Ciddi bir kırık değil en azından şuradan falan. Yani sadece takma yerinden çıkmış. Ee, sıkıntılı bir şey değil Allah'tan. Kırık geldiğinde e, mesela Zenmarket'te şöyle bir seçenek var orada. İşte bana figürün resmini gönder diyor. Ama benim bildiğim kadarıyla ben daha kullanmadım o özelliği hiç. Yanlışım olmasın. E, kutusunu açıp hani böyle kurmuyorlar. Ama kutusunun resmini gösteriyor. Gerçi arkasını görseydi şurası nerede diye sorardım <laughs> gerçekten. Eee... Normalde işte daha böyle mesela Good Smile Company'nin bunu resmi firmasından alsaydınız arkadaşlar, hani şu şekilde kırık geldi ekstra parça talep edebilirsiniz. Ama figür çıkalı yıllar oldu tabi. Bazı şeylerde bu pek uygun değil. Bir de bunun için benim uğraşmam için e, kargoyu bir kere kargocu kapıya geldiğinde açmam gerek, tutanak tutmam gerek falan filan, zor bir sıkıntı. Büyük ihtimal kargoda gelirken olmuştur diye düşünüyorum. Çünkü açılmamış bir figürdü bu. E, ama dediğim gibi çok önemli bir şey değil. Çok kolay bir şeyle düzeltilir yani. Ama oluyor arada. Yani bu videoya denk gelmesi de iyi oldu açıkçası. Ama çok kolay tahmin edilecek bir şey. O yüzden sıkıntı yaratmayacaktır. Şimdi kuralım. Aslında bunları müze için tekrar paketleyeceğim. Ama neyse. Bunun benim bir önceki aldığım şeyi vardı. Figma'nın versiyonu. Gene kanatlı. Bu kanatlar böyle sıkıntı çıkarıyor. <laughs> Sevdi, her sevilen şeyin kötü bir yanı var arkadaşlar. İşte böyle. Aslında bunları da çok çıkarmak istemiyordum ama neyse. Biliyorsunuz çünkü tekrar paketleyeceğim her türlü. Burada uhuladım, yapıştırdım arkadaşlar. Çok kolay halloldu.
Evet gençler. Ee, güzel gözüküyor şu anki gördüğüm kadarıyla. Şeyi de yapıştırdım kanadını. Halloldu. Ya yok, çok güzel. Bu benim gerçekten almak istediğim figürlerden biriydi. Muhteşem gözüküyor. Şimdi size detaylı göstereceğim bunu. Ee, dediğim gibi tak diye hallettik sorunu. Bir sıkıntımız yok şu an. Şu şeyler çok ince. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Kırılgan. Ama genel olarak eteğin duruşu falan çok güzel bu figür ya. Bir de şöyle düşünün, bu figür bayağı eski bir figür. Yani yanlış hatırlamıyorsam iki bin, e, iki bin on iki çıkışlı mı? Bakmam lazım ona. Ama figür güzel. Detaylı bakalım.
Evet gençler, videoda biraz modum düşük gözükebilir. Aşırı yorgundum. Bu ses kaydını şu an sonradan kaydettiğim için normal halime döndüm diyebilirim. Figür çok güzel. Bu şöyle Good Smile Company'nin sonuçta yıllar, yani neredeyse dokuz on yıl önce çıkardığı bir figür. Tabii ki e, detay bakımından şu anki figürleriyle yarışamaz. Sonuçta mesela yüz ve e, hani vücut detayları çok e, daha basit duruyor. Ama o dönemine göre düşünürsek gerçekten çok tatlı bir karakter. Çok tatlı bir figür. Bir kere kanatlı figürlere aşığım. E, niyeyse ne diyeyim size, böyle içimdeki kız çocuğu bu <laughs> kanatlı şeylere, karakterlere bayılıyor. E, bu Kuroyukihime'nin e, Accel World animesindeki e, oyundaki avatarının e, figürü. Normalde lise şeyi e, kız, kız çocuğu tabii ki. Yani o yüzden e, normal şey var ama oyunda kullandığı avatar bu diyeyim size. Figür gördüğünüz gibi çok tatlı. Ee, hani burada benim tabii laf edeceğim çok nokta olur, boyası, işte tabanlığı e, veya işte şeyi, ama yine de dönemine göre dediğim gibi çok güzel yapılmış bir figür. Bir de beklediği için ve hani dokuz on yıldır kutusunda kaldığı için bazı e, ne denirse eski plastiğin eskimesine bağlı olan sorunları mevcut. Ama genel olarak bakarsak çok güzel. Zenmarket'te de bunu normal satış fiyatından daha uyguna bulduğum için vallahi çok memnunum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.